AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu anda tüm ülkede deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatı yapılmaktadır.
Olduğu gibi Muratlı'da da çök, kapan ve tutun tatbikatımızı gerçekleştirdik. Malumunuz olduğu üzere ülkemiz bir deprem fay hattı üzerinde. Cumhuriyet tarihinde ve geçmişimizde birçok depremlere tanıklık ettik. Erzincan deprem hepimizin aklında 39. Çok yakın zamanda baktığımız zaman 17 Ağustos ve 13 Kasım Düzce depremleri. Bir kez daha depremlerde kaybettiğimiz, afetlerde kaybettiğimiz değerli vatandaşlarımızı rahmetle ve duayla anıyoruz. Geçen yıl tüm Türkiye'de deprem eğitim yılıydı. Ülkemizde ve Tekirdağ ilimizde Muratlı üzerinde birçok vatandaşımıza eğitimler verildi. İçişleri Bakanlığımız tarafından bu sene de deprem tatbikat yılı olarak belirlendi. Bu ilk defa tüm Türkiye'de aynı anda bir tatbikat yapıldı. Genelde biz Türklerin reaksiyonu depremlerde hızlı bir şekilde bulunduğumuz ortamı terk etmek şeklinde. Ama çağdaş ülkelerde ve bu işin eğitimi almış bireylerde gördüğümüz kadarıyla deprem anında en güvenli yere çöküp kapanıp ve tutunmamız lazım. Bu noktada bir farkındalık oluşturmak üzere Sayın İçişleri Bakanımızın talimatıyla biraz önce 18.57 itibariyle ilçemize de bu tatbikatı yerine getirdik. Ben bir kez daha depremlerde kaybettiğimiz kardeşlerimizi rahmetle anarken deprem öldürmüyor, ihmaller öldürüyor. Deprem öncesi hazırlığın öneminden hareketle inşallah daha güvenli binalar, daha güvenli yapılar da yaşamak dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Dualarımızı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşları ruhlarına ediyoruz, haberdar eyle. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için ve kâf ehli iman, ehli İslam ervahları için, burada amdiyen din kardeşlerimizin bütün ölmüşlerin ruhları için, haseten Allah rızası için El Fatiha.
Evet, bu kadar.